Hem devlet başkanlığı yaptı, hem genelkurmay başkanlığı yaptı, hem Maliye Bakanlığı yaptı, hem hükmetti İslam hukukuyla. Önce bunların hepsini kendi zatında cem etti, topladı. Sonra yetiştirdi etrafındaki sahabeleri. Yetiştirdikten sonra yeni İslam olan beldelere onları vali olarak atamaya başladı. Ve her atadığı validen ahit alıyordu. Diyordu ki, meşhur ya, Yemen'e vali gönderirken neyle hükmedeceksin? Kur'an'la ya Resulallah. Bulamazsan dedi. Bulamazsan dedi. Senin sünnetin ne ya Resulallah dedi. Bulamazsan dedi. İçtihad ederim ya Resulallah deyince hoşuna gitti. Tebessüm etti. Ona dua etti. Ve Medine'nin dışına kadar onu uğurladı kendisi. Demek ki neyle hükmedeceksin dediğinde Kur'an'la dedi. Ondan sonra senin sünnetinle dedi. Sonra ben içtihad ederim. Burada bulamadıklarını içtihad ederim dedi. Hüküm var ise, hükmü Kur'an koyduysa, hükmü Kur'an koyduysa orada içtihad hakkı hiç kimsede yoktur. Ona içtihad etmeye kalkan kimse ya cahildir ya kafirdir. Eğer sünnet-i seniyede hüküm var ise, sünnet-i seniyede hüküm var ise, orada hiç kimsenin hükmetmeye hakkı, cüreti olamaz. Eğer o bir kimse hakkında bir şey hadis var ise, o hadise tabi olması gerekir. Olmazsa o kimse münafık zümresinden olur.